Bu şenliğe değerli dostlarımız da iştirak etmişlerdir. Bu bizim bayramımızdır. Güneydoğu'nun bayramıdır. Ve yıllardır beklenen bir olay nihayet neticeye gelmiştir. Şanlıurfa'nın şanına layık, ülkemizin şanına layık bir büyük eser meydana gelmiştir. Şanlı Atatürk'ün şanına layık bir büyük eser meydana gelmiştir. Bu esere katkısı bulunan herkese, başından sonuna kadar projesine ve bu eserin yapılması esnasındaki bütün hükümetlere, buraya kadar getiren herkese, alın terini göz nurunu döken kahraman işçilerimize, mühendislerimize, yöneticilerimize, yerli ve yabancı müteahhitlerimize, herkese minnetlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz.